Oğlum taktığım çeyreğe tak bana kızıma.
Oo yeter teyzem, hoş geldin.
Bırak şimdi hoş geldin kızıma çeyrek tak.
He, altını mı ver?
İyi de teyze, senin kız ne zaman evlendi?
Kız evlenmedi, evde kaldı.
Ee bu ne hal ya?
Herkesin düğününe takı taktım, baktım ki kız evlenmiyor böyle.
Ha, sen de gelini ne giydirdin, takı topluyorsun.
Neydek canım?
Yüz dolar bari tak.
Al teyzem o zaman. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olasın oğlum, şurada esnaf var, haydi oraya gidelim kızım.
Yeter abla. Vallahi iş güç hiç yok, param da yok. İstersen iki tane kıymalı pide takayım.
Kıymalı bir istiyor mu ki?
Yok anne, ben altın istiyorum.
Vallahi abla bende altın yok. İstiyorsan mantarlı takayım.
Ne var tarlası la, yürü kız gidelim. Hayırlı işler, takımızı almaya geldik.
Yeter abla hoş geldin de ne takısı?
Kızıma takı topluyorum, bir tane çeyrek takacaksın.
Yeter abla niye takayım?
Ben senin düğününde taktıydım.
He, annem taktıydı.
İyi de Yeter abla ben evlenmedim ki. on yedi yaşındayım daha.
Uçur da cebime gir.
Vallahi ben evlenmedim, bekarım.
Yürü kızım yürü, bundan bize fayda yok.
Ah be Yeter teyzem, sen var ya ne uyanıksın.
Ahmet hayırlı işler, kızım evleniyor, kızımın saçı sende.
Hayırlı olsun teyzem, niye haberimiz yok?
Kimseye söyleme, dükkan aramızda yapıyor.
Kendi aramızda derken damat kim?
Damat yok, yapacaksın yap.
Nerede ki damat?
Ne yapacağın adam adı, yap işte şunun saçını.
Teyze vallahi şu an yoğun burası da al ben kıza yüz dolar takayım.
Sağ ol oğlum, yürü kız yürü gidelim.
Ulan Yeter teyze, vallahi çok çakalsın.
Anne bak iyi para topladı ha.
Gel kızım iki tane telefon alak. Sar bakayım oradan iki tane son model telefon.
Hoş geldiniz.
Bırak şimdi hoş geldiniz, sarsana şuradan iki tane son model telefon.
Sarayım teyze de parayı denkleştirdiniz mi?
Bekleştirdim kızım evlendirdim.
He, evlendim ama sahte.
Nasıl sahte ya?
İki telefon olmuş yüz bin lira.
İki tane telefon yüz bin lira diye sahte evlilik yaptınız. Milletten takı topladınız öyle mi?
Neydek canım öyle ettik.
Vallahi teyzem ablam sizden korkulur ha.
Oğlum neydek, taktığım takılar geri vermiyor, kız da evlenmiyor.
Biz de bu yola başvurduk.
Teyzem siz de haklısınız vallahi. İki telefon olmuş yüz bin lira. E, altında pahalı diye kimse düğünlere gelmiyor, takmıyor. En iyisi siz milletin ayağına gittiniz öyle mi?
Aynen öyle ettik. Fazla konuşma, iki telefon ver.